Roma İmparatoru Tiberius çok yetenekli bir askeri liderdi ve Roma'nın kontrol dışı bütçesini kısıtlamaya çalışıyordu. Ama aynı zamanda asık suratlıydı ve çok popüler bir kişiliğe sahip değildi. Öncelikle vatana ihanet, cinsel sapkınlık ve nihayetinde inzivaya girerek kendi sorumluluğundan kaçmasıyla tanınır. Tiberius, M.Ö. 16 Kasım 42 yılında Palentin Tepesi'nde veya Fundi'de doğdu. Romalı kuastör Tiberius Claudius Nero ve karısı Livia Drusilla'nın oğluydu. Milattan önce 38 yılında Livia, ilk Roma İmparatoru Augustus'un karısı olmak için Tiberius Nero'dan boşanmak zorunda kaldı. Tiberius Nero, Tiberius 9 yaşındayken öldü. Tiberius, Gadaralı Theodorus ve Attianus Mechanicus'tan eğitimler aldı. Bu eğitimler arasında en önemlisi olan ikna edici konuşmayı öğrendi. Yunancayı akıcı bir şekilde konuşurken Latincesi kusursuzdu. İlk sivil kariyerinde Tiberius, mahkeme ve senato önünde kendisini savundu ve yargılandı. Mahkemedeki başarıları arasında Fannius Capio ve Varro Murena'ya ihanet suçlaması da vardı. Çünkü bu isimlerin Augustus'a komplo kurduğundan şüphelenmekteydi. Tahıl tedarikini yeniden düzenledi ve özgür insanların uygunsuz bir şekilde tutuklandığı ve asker kaçaklarının köleleştirilmiş gibi davrandıkları insanlar için kışlalardaki usulsüzlükleri araştırdı. Tiberius'un siyasi kariyeri yükseldi. Genç yaşta kuastör, pratör ve konsül oldu ve 5 yıl boyunca tribün unvanının gücünü aldı. Milattan önce 19 yılında ünlü general Marcus Vipsanius Agrippa'nın kızı Vipsania Agrippina ile evlendi ve Drusus Jules Caesar adında bir oğulları oldu. Milattan önce 11 yılında Augustus Tiberius'u Vipsania'dan boşanmaya ve aynı zamanda Agrippa'nın dul eşi Livia yaşlı Julia ile evlenmeye zorladı. Julia'nın Tiberius'tan 3 çocuğu vardı. Bunlar Julia, Tiberius Gemellus ve Germanicus'tu. Tiberius'un ilk askeri harekatı İspanya'da bulunan Kantabriyalılara karşıydı. Daha sonra Tigranes'i yeniden tahta geçirdiği Ermenistan'a gitti.
Tiberius uzun saçlı Galyalıları yönetmek için gönderildi. Alpler, Panonya ve Almanya'da savaştı. Çeşitli Cermen halklarına boyun eğdirdi ve bunların 40 binini esir aldı. Daha sonra onları Galya'daki bazı bölgelere yerleştirdi. Tiberius milattan önce 9 ve 7 yıllarında zaferler kazandı. Milattan önce 6 yılında Roma Doğu Kuvvetleri'nin komutasını kabul etmeye hazırdı. Ancak bunun yerine gücünün zirvesi gibi görünen bir durumda aniden Rodos adasına çekildi. Milattan önce 6 yılında Tiberius'un Julia ile evliliği bozulmuştu. Vipsania'dan ayrıldığından dolayı pişman oldu. Julia ahlaksız davranışları nedeniyle babası tarafından sürgün edildi. Rodos'ta kalışı milattan önce 6 ile milattan sonra 2 yılı arasında en az 8 yıl sürdü. Bu sırada bir Yunan pelerini ve terlikleri giydi. Kasaba halkıyla Yunanca konuştu ve felsefi derslere katıldı. Tiberius'un tribün gücü sona erdiğinde Roma'ya dönmeyi denedi. Ancak dilekçesi reddedildi. Bundan böyle sürgündeki biri olarak anıldı. Lucius Caesar milattan sonra 2 yılında öldüğünde Tiberius'un annesi Livia onun geri çağrılmasını sağladı. Ancak bunu yapmak için Tiberius tüm siyasi özlemlerinden vazgeçmek zorunda kaldı. Ancak diğer tüm olası halefler öldükten sonra milattan sonra 4 yılında Augustus üvey oğlu Tiberius'u evlat edindi ve o da yeğeni Germanicus'u evlat edinmek zorunda kaldı. Bunun için Tiberius tribün gücü ve Augustus'un gücünden bir pay aldı ve ardından Roma'ya döndü. Tiberius'a 3 yıl boyunca tribün gücü verildi ve bu süre zarfında sorumlulukları Almanya'yı yatıştırmak ve İlirya isyanını bastırmak olacaktı. Almanların pasifleşmesi Teutoburg Ormanı Savaşı'nda Alman kabilelerinin bir ittifakının Publius Quintilius Varus önderliğindeki 3 Roma lejyonunu ve yardımcılarını yok etmesiyle felaketle sonuçlandı. Tiberius, zafer olarak gördüğü İliryalıların tam itaatini başardı. Varus'un Almanya'daki felaketine saygı göstererek zafer kutlamasını erteledi. Ama Almanya'da 2 yıl kaldıktan sonra işleri halletti ve bin masalı bir zafer ziyafeti düzenledi. Ele geçirilen ganimetlerin satışıyla Concord, Castor ve Pollux tapınaklarını restore etti.
Sonuç olarak milattan sonra 12 yılında konsüller Tiberius'a Augustus'la birlikte eyaletlerin ortak kontrolünü verdi. Augustus öldüğünde Tiberius tribün olarak senatoda toplandı ve burada serbest bırakılmış bir kişi Augustus'un halefi olarak Tiberius'u seçtiğini söyledi. Tiberius, Praetorian muhafızlarını ona bir koruma sağlamaları için çağırdı. Ancak imparator unvanını veya miras kalan Augustus unvanını hemen almadı. Tiberius ilk başta dal kavukları hor gördü. Suistimalleri ve aşırılıkları kontrol etmek için devlet meselelerine müdahale etti. Roma'daki Mısır ve Yahudi kültlerini ortadan kaldırdı ve astrologları sürgüne gönderdi. Praetorian muhafızlarını verimlilik için sağlamlaştırdı. Şehir ayaklanmalarını bastırdı ve kutsal alan hakkını kaldırdı. Bununla birlikte muhbirler Romalı erkek ve kadınları idam cezasına ve mülklerin el konulmasına yol açan aptalca suçlardan suçladıklarında Tiberius'un saltanatı bozuldu. Milattan önce 26 yılında Tiberius kendini Capri'ye sürgün ederek imparatorluğu Socius Laborum yani işçilerimin ortağı unvanıyla Lucius Aelius Sejanus'un kontrolüne bıraktı. Capri'de Tiberius yurttaşlık yükümlülüklerini yerine getirmeyi bıraktı. Bunun yerine ahlaksız eylemlerde bulundu. Tiberius'un acımasız ve intikamcı çizgisi imparatora karşı komplo kurmakla suçlanan eski sırdaşı Sejanus'u yakaladı. Sejanus milattan sonra 31 yılında vatana ihanetten idam edildi. Sejanus yok edilinceye kadar insanlar onu imparatorun aşırılıklarından sorumlu tutmuştu. Ancak ölümüyle suç tamamen Tiberius'a aitti. İmparatorluk Capri'de kalan imparatorun doğrudan katkısı olmadan devam etti. Tiberius'un Capri'deki sürgünü sırasında Gaius, bilinen adıyla Caligula, dedesi Tiberius'la birlikte yaşamaya geldi. Tiberius vasiyetine Caligula'yı ortak varis olarak dahil etti. Diğer mirasçı Tiberius'un kardeşi Drusus'un henüz ergenlik çağındaki çocuğuydu. Tiberius milattan sonra 16 Mart 37 yılında 77 yaşında öldü. Yaklaşık 23 yıldır hüküm sürüyordu. Tacitus'a göre Tiberius'un ölümüne yakın Caligula imparatorluğun kontrolünü ele geçirmeye çalıştı. Ancak Tiberius iyileşti. Caligula'nın isteği üzerine Praetorian muhafızlarının başı Macro devreye girdi ve eski imparator Tiberius'u boğdu ve Caligula imparator seçildi.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.